Rabbim bize diyor ki şu anda bana, sana, hepimize, bütün Müslümanlara söylediği gibi bütün dünyada İslam düşmanlığı yapanlara da şunu diyor. Elem tera, görmedin mi? Yani Trump'a söylüyor, Putin'e söylüyor, Çin Devlet Başkanı Jinping'e söylüyor. Görmedin mi? Geçmişe bir bak. Kabe'yi yıkmaya gelen ordu Allah Celle Celaluhu'nun gönderdiği kuşlar tarafından yok edildiler. Görmedin mi? Müslümanlara söylüyor. Sayınızın azlığı, silahınızın azlığı sizin gözünüzü yıldırmasın. Görmedin mi? O Allah Celle Celaluhu fil sahiplerine, fil halkına neler yaptığını görmedin mi? Diyor. Bakara suresinde Talut ile Calut arasında geçen bir savaş. O, bu isimler var ayet-i kerimede ama nerede geçtiği konusunda ayet haber vermiyor. Önemli değil diyor. Orada önemli olan nedir? Talut, Müslüman komutan, yani işte Peygamber Efendimiz'den önce olmuş bir olay. Sağlam, dinine bağlı bir komutan. Askerlerini çok iyi eğittikten sonra onları bir de imtihandan geçirmiş. İmtihanı kazananlarla Calut'un karşısına çıkmış. Azıcık sayıları var. Ama Rabbim on, on, orada diyor ki kem min fiyetin galiletin galebet fiyeten kesireten biiznillah. Allah'ın izniyle nice az topluluklar çok topluluklara galip gelmiştir. Komutan askerlerini böylece güçlendiriyor, harp başlıyor. Ondan sonra Davud Aleyhisselam da orduda bir neferdir daha o günlerde. Ve katele Davudu Calute ve atahullahul mülke vel hikmete. Ayet-i kerimesine göre Davud Aleyhisselam Calut'u öldürüyor, harbi kazanıyorlar. Yani az toplulukların çok topluluklara Allah'ın izniyle galip geldiğini gösteren birçok olayı Kur'an-ı Kerim bize haber verir. Bu sure de özettir. Mekke'nin ilk dönemlerinde nazil olmuş. Elem yec'al keydehum fi tadlil.
Onların planlarını, tuzaklarını, taktiklerini o Allah boşa çıkarmadı mı? Çıkardı. Nereden biliyoruz? Yaşayanlar var. Sevgili Peygamberime düşmanlıkta devam edenler sureyi daha iyi anlıyorlar. Yaşı altmışın altmış beşin üzerinde olan ve olayı gören insanlar, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ağzından bu sureyi duyduklarında olayı hemen hatırladılar ve inkarda etmediler. Yani sevgili Peygamberimizin görmediği bir olay. Ama görenler hala yaşıyorlar. Kuşların attığı taşlardan da saklayanlar var. Evinde tutanlar var, saklayanlar var. Böyle bir ortamda bu sure nazil oluyor ve Mekkeli müşrikler, yani peygamberime karşı direnen, biz Allah'ın dediklerine değil, atalarımızın izinden gideriz. Bel nettebi'u ma vecedna aleyhi abaena. Atalarımız olan Lat, Menat ve Uzza'nın kurallarına uyarız. Çünkü atalarımız oraya uymuşlar. Allah'ın dediklerine, senin getirdiklerine uymayız diye direnen müşrikler sureyi kabul ediyorlar yalnız. Yani olayın doğruluğunu kabul ediyorlar. Azıcık bir topluluk iken o çok ordusu olan adamın mağlup de demeyelim, mağlup olan mağlubiyetini bilir, yok edilmiş bir ordu olduğunu görüyorlar. Bu bize neyi söyler? Efendim işte İngiltere bilmem ne e, gizli odalarında Müslümanlar aleyhine şöyle planlar kuruluyormuş. İşte Amerika'da şöyle planlar kuruluyormuş. Çin'de böyle kuruluyormuş gibicesine tuzaklar, planlar, stratejiler, taktikler geliştiriyorlar. Normal. Herkes görevini yapacak. İt itliğini, yiğit yiğitliğini yapacak. Bunu normal karşılamak lazım ama biz yiğitliğimizi iyi tutalım, sağlam tutalım. Sağlam tutma nedir? Bedenimizi güçlü kıldığımız gibi, inancımızı güçlü kıldığımız gibi bunu hayata aktarma gücüne de sahip. Yani hayatta yaşanır hale getirip Allah Celle Celaluhu'nun emir ve yasaklarını sevgili Peygamberimizin yaşadığı şekilde yaşamaya ve bela ve musibetlere karşı sevgili Peygamberimizin sabrettiği gibi sabretmeye devam edersek Allah yardımını da bize gönderir.
Ya vallahi ama işte Trump'ın dediğini tutsak, Putin'in dediğinden çıkmasak, Cing'in kurallarına da karşı gelmesek de Allah da bize yardım etse. E Allah'ın dediklerini yapmıyoruz. Yalnız la ilahe illallah. Kelime-i tevhid çok güzel. Muhammedun Resulullah da güzel ama onun emir ve yasaklarını tutmadan yardım isteme tarafına gidiyoruz biz. Olayı anlatıyor Rabbim. Ve arsele aleyhim tayran ebabil. Onlar kendilerince bütün taktiklerini, stratejilerini, planlarını, programlarını uyguladılar. Orada sevgili Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalib'in bir sözü siret kitaplarında, İbn Hişam gibi siret kitaplarında şöyle nakledilir. Askerlerin benim develerimi almışlar. Develerimi isterim demiş Ebrehe'ye, komutana. O da demiş ki ya ben senin Kabe'ni yıkmaya geldim. Onu kurtarmak için geldiğini zannediyordum. Onun için sana değer vermiştim. Sen de birkaç tane devenin peşine düşmüşsün. Gözümde senin değerin düştü demiş. Şahsi olaylarını bana arz ediyorsun demiş. O da demiş ki Kabe'nin sahibi Allah'tır. Develerin sahibi benim. Ben develerime sahip çıkarım. O Allah Kabe'sine sahip çıkar. Nasıl çıkar onu ben bilmem diyor. Onu Kur'an'da bize şöyle Allah ve yerzukuhu min haythu la yahtesib. Kim takva üzere yaşarsa men yettegillâhe yec'al lehu mahracen ve yerzukuhu min haythu la yahtesib. Allah'ın kitabını sevgili peygamberimizin anladığı ve yaşadığı şekilde yaşarsa bir insan, Allah ona bir çıkış yolu verir. Nereden verir? Hesap etmediği yerden. Hesap etmediği yerden verir. Kimsenin aklına gelmiyor. Ebrehe'nin aklına gelmiyor. Ebrehe bütün e, taktiğini uygularken karşının ne yapabileceğini düşünüyor. Olabilirlikleri de hesaba katıyor ama gökyüzünden kuşların taş atacağını hesap edemiyor. Ola öyle bir şey yok çünkü.
Mekkeli müşrikler de öyle. Öyle bir yardımın geleceğini hiç düşünemiyorlar, bilmiyorlar. Ama Allah Celle Celaluhu o güne kadar Mekke halkının bilmediği, o Mekke halkının bilmediğini nereden çıkarıyoruz? Tefsircilerimiz tayran derken tenkir tenvini kullanılmış burada. Yani o kuş bilinmeyen bir kuş. Bilinmeyen kuşlar geldiler, bölük bölük geldiler ve onların üzerine attılar. Termi, gönderdi termihim. Onların üzerine atıyor kuşlar. Bihicaratin. Taşları atıyorlar. Neden yapılmış? Min siccil. Çeşitli şeyler söylenmiş siccil kelimesinden. Özeti katılaştırılmış taş. Katıla yani topraktan pişirilmiş. Bizim tuğlanın daha küçük halde haline getirilmiş, yani pişirilmiş, güneşte pişirilmiş, çamuru karılmış, güneşte pişirilmiş taşlara benzediğini söylüyorlar. Öyle taşlarla. Ne yaptılar onlar taşlar atılınca? Fecealehum asfim me'kul. Yenmiş ekine döndürüverdiler. Dönüverdiler. Döndürüverdi taşlar onları. Yani ekin tarlasına bir sürü giriyor, başlarını yiyor, köklerini de boylarını da, boylarının kenarındaki yaprakları da gazel haline gelmiş diye çiğnenmiş hale geliveriyor. Bir yandan girip öbür taraftan çıktığında o rüzgar önünde nazlı nazlı sallanan e, buğday başakları ve dalları, boyları yerde yatır halde, başları da yok. Onlar da yenmiş halde oluveriyor. Bunu sevgili Peygamberimiz Mekke'de okudu. Sahabeler azlıkları ve yalnızlıkları kelimesiyle kendilerini üzmemeye başladılar. Mekkelilerin de başına bu dank etmeye başladı. Onun için biz Allah var, keder yok diyeceğiz. Hiç kimseden korkmayacağız. Allah Celle Celaluhu ve la tahşevün nase vahşevni. İnsanlardan korkmayın, benden korkun. Korku oranında da ona yaklaşan ibadetlerimizi yaparsak endişeye mahal yok. Rabbimiz yardımcımız olsun. Bütün günlerimiz mutlulukla dolsun. İki dünyanız güzel olsun. Sağ olun, var olun.